Merhabalar. Şimdi bizim protein sentezi ile ilgili ve nükleik asitlerle ilgili soru çözümlerimiz var. Şimdi bu soru çözümleri için hazırladığım sorular vardı. O soruları hep beraber çözelim istiyorum ve bunlar çok güzel konuyu pekiştiren ve hep karşımıza çıkan soruların cevaplanması için temelde çözülmesi gereken sorular olduğunu düşünüyorum. Şimdi hep beraber bakalım. Böyle bölüm bölüm yapacağım bunları ve hepsini çözdüğünüzde siz de göreceksiniz ki konu daha da oturmuş olacak. Şimdi burada bir şema var. Şematik olarak gösterilmiş olan bir nükleotit var aslında. Bunun bölümleri var ve bölümlerinin ne olduğunu soruyorum. Şöyle baktığımızda hepsi nükleotit. A nedir, B nedir, C nedir diye. A, P'den zaten fosfat olduğunu anlarız. Bakın burada hep beşgen gösterilir. Bu da 5 karbonlu şekerdir. Yani pentoz deriz genel. Ama pentozun altına riboz, deoksiriboz yazabiliriz. Bunun azotlu organik baz olduğunu söylüyor zaten C'nin. Ama kim oldukları adenin, guanin, sitozin, timin, urasil olabilir. Bir de bağları hemen söyleyelim. Bakın bu inorganikti, bu organikti. Yani pentozdu. İkisinin arasındaki fosfatın yapmış olduğu bağ ester. İki tane organiğin yani şekerle organik bazın yapmış olduğu bağ da glikozit bağıdır. Bunu böyle cevaplamış olalım. Nükleoziti oluşturan nedir diyor. Şimdi nükleozit glikozit diye hatırlayın. Yani glikozit bağı bulunduran bölümdür. Nükleozit glikozit. Nedir şimdi nükleozit? Bakın buradaki 5 karbonlu şekerli azotlu organik baz yani B ile C'yi alırım. O ne olur? Nükleozit olur. Diyor ki nükleotit ile karbonhidratların ortak bağının adı nedir? Hemen burada belirleyici olan karbonhidrattır. Karbonhidrattaki bağı bilin. Bağ neydi? Glikozit diyor. O zaman soru aslında karbonhidratlardaki glikozit bağı nükleotitte var mı diye soruyor. Hemen bu nükleotitimizdi. 5 karbonlu şekerle azotlu organik baz arasında bulunmaktadır. O zaman glikozit bağı ortaktır diyoruz. Nükleotitlerin yapısına katılan 5 karbonlu şekerin adı nedir diyor. DNA'da deoksiriboz diyoruz. Deoksiriboz. RNA'da riboz diyoruz. Bakın riboz. Ama bir de şurada bakın oksijenlerin ne olduğu soruluyor. Yani ribozdan yazayım. Ribozda 5 yazıyorum. Deoksiriboz deyince ribozdan oksijen eksildi. O yüzden buraya da 4 yazıyorum.
Şimdi 5. sorudayım. DNA'da nükleotit sayısı fosfat, pentoz ve organik baz sayısına eşittir diyor. Hemen bakalım. DNA'da nükleotit sayısı bir nükleotitte bir fosfat, bir pentoz, bir organik baz var. O zaman DNA'da 1000 nükleotit varsa 1000 fosfat, 1000 pentoz, 1000 organik baz var demektir. Hepsi birbirine eşit. Cevabımız doğru olur. DNA sentezinde görev alan enzimlerin adı nedir? Hemen hatırlayalım. Helikaz, DNA'nın hidrojen bağlarını koparan, DNA polimeraz, DNA'nın hidrojen bağlarını kuran, aynı zamanda DNA'daki hataları onarandır. Şimdi şöyle diyeceğim, sınıfta da söylüyorum bunu. Bu 2021'de beklediğim soru aslında. Çünkü hep bu bölümle ilgili soru soruyorlar. Mesela 2 yıl önce sordukları enzimlerin görevleriyle ilgiliydi. Enzim adı ve görev. Geçen yılda prokaryot, ökaryotların DNA polimeraz enzimlerinin hızları ile ilgili soru sordular. İşte o bölümde bir tek polimerazın mutasyonu önleme, geriye dönüp DNA'ları düzeltme özelliği var. O sorulmadı. O sorulabilir diye bekliyorum aslında. Şimdi sonuncu olarak da ligaz yazalım. Yani DNA ligaz diyebilirim. Bunlar da fosfodiester bağlarının kurulmasını sağlar. Şimdi DNA'nın kalıtım maddesi olduğunu kanıtlayan deney. Aslında DNA'nın kalıtım maddesi olduğunu kanıtlamıyor burada yapılan deney. Bir maddenin canlıyı değiştirdiğini söylüyor. Daha sonra yapılan deneylerle de DNA'nın kalıtım maddesi olduğu kanıtlanıyor ama başlangıcı budur. Canlı kapsülsüz bakteri fareye verildiğinde kapsülsüz olan tabii bizim bağışıklık sistemimiz tarafından görülebildiği için onu bağışıklık sistemimiz yok ediyor. Üreyemediği için fare ölmüyor. Fare yaşar diyoruz. Yaşar. Canlı kapsüllü bakteri, kapsül dediğimiz zaman bakterilerde bunu görünmezlik pelerini gibi düşünün. Öyle bir pelerin ki akvarlardan saklanabiliyor. Saklanınca akvarlar onu yemiyor, yok etmiyor. O zaman onlar üreyebiliyor. Ürediği zaman fareyi hasta ediyor ve ölümüne neden oluyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteri. Şimdi faremiz verilecek olan bakteriyi biz öldürdük. Üreyemeyecek ki. Üreme yoksa tabii ki hastalık da yok. O zaman fare yaşar diyoruz. Canlı kapsülsüz bakın buradaki gibi, ölü kapsüllü buradaki gibi, ikisini karıştırdığımızda fare ölüyor. Ayrı ayrı yaşıyorlardı. Bakın burada da yaşıyor, burada da. İkisini karıştırdığımızda ölü fare oldu. Bu fareden kan aldığımız zaman, kan aldığımızda hem canlı kapsülsüz ki vermiştik zaten, bulmamız normal. Ama bir de canlı kapsüllü bakteri buluyoruz ve bu deneyin sonunda bir etken maddenin Canlı kapsülsüzü değiştirip özellik kattığını ve onu canlı kapsüllü bakteri haline dönüştürdüğünü söylüyor. Ölüyü canlandırdığını asla düşünmüyoruz bu arada. Onu da hatırlatayım. Şimdi burada 8. sorudayız. Şöyle bir daha bakalım buna. Şöyle baktığımız zaman diyor ki yukarıda verilen özelliklerden hangileri ökaryot dediğine dikkat edin. Bir hücredeki tüm RNA çeşitleri için ortaktır. Çekirdekte sentezlenme. Bakın ökaryot dediği için doğru. Tüm canlılar deseydi olmazdı. Amino asitleri uygun sıraya dizme demiş. Bunu tRNA dizer. Genetik bilgiyi sitoplazmaya taşıma. Bunu mRNA yapar. Ribozomun yapısına katılma rRNA'nındır. Bu arada ribozom enzim gibi davranır. Hidrojen bağını bulundurma hem rRNA'da hem tRNA'da vardır. Tek nükleotit. Bakın hepsi için ortak. Kendine eşleme hiçbirine ait değil, DNA'ya aittir. Tekrar tekrar kullanılma, enzimler gibi hepsi tekrar tekrar kullanılır. rRNA, tRNA, mRNA. Yapıya katılma rRNA'nın özelliğidir. O zaman cevabımız tekrar tekrar kullanılma, tek nükleotit zincirinden oluşma, çekirdekten sentezlenme oldu. Şimdi devam ediyorum. 9. sorudayım. DNA molekülünün yapısal özelliklerinden bazıları şunlardır diyor. Bu özelliklerinden hangileri genlerin birbirinden farklı olmasını sağlar? 4 farklı nükleotiti farklı miktarlarda bulundurma. Evet, genlerin birbirinden farklı olmasını sağlayandır. Çünkü nükleotitler farklı miktarlarda bulununca farklı şekillerde de dizilim gösterecektir. Bu fark yaratır. Nükleotitlerin zincirindeki konumlarının farklı olması. Bu direkt diziliş demektir. Diziliş farklı, o zaman genler farklı olur. Nükleotitlerin oluşturduğu zincirin uzunluğu. Zincirin uzunluğu neyle uzar? Nükleotit eklenmesiyle uzar. O zaman aslında dolaylı olarak nükleotit sayısı demek istiyor. Nükleotit sayısı değişirse genin özelliği de değişir. Genin tanımladığı bilgi de değişmiş olur. Bu da fark yaratır. Nükleotitlerin çift sarmal biçimde konumlanması demiş. Bütün DNA'da, bütün genlerde bu aynıdır. Aynı olan bir şey fark yaratmaz. Nükleotitlerindeki bazların birbirine hidrojen bağlarıyla bağlanması. DNA'da nükleotitler karşı karşıya hidrojen bağlarıyla bağlanır. O zaman bu da fark yaratmaz, bu da yaratmaz. Cevabımız 1, 2 ve 3 olmuş oldu. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki bir hücredeki moleküllerden hangileri diğer dördünün yapısında bulundurur? Aslında hepsini kapsayan diyor. Yani en büyük hangisidir diyor.
Azotlu organik baz, daha sonra nükleozit, azotlu organik baza pentoz eklersek nükleozit, fosfat eklersek nükleozite nükleotit, sonra DNA oldu. Bakın DNA'da amino asit, peptit bağ, protein yoktur. Ama DNA'ya histon proteini eklediğimiz zaman kromozom olur. O zaman kromozom dediğimiz yapıda hem DNA hem protein bulunmaktadır. O yüzden kromozoma nükleoprotein yapılı da deriz. Bu durumda cevabımız ne oldu? Kromozom 4 numara oldu. Geldim bu bölümün son sorusuna. Tüm nükleotit çeşitlerinde ortak bulunan maddenin adı nedir dediği zaman fosfattır. Tüm nükleotit dediği nedir? 8 çeşit nükleotit vardır. DNA'ya ait 4, RNA'ya ait 4 ve hepsinde de ortak bulunan fosfattır. Örneğin adenin nükleotit vardır. Adeninde fosfat, guanin vardır, fosfat, sitozin vardır, fosfat bulunuyor. Tüm nükleotit çeşitlerinde 8'inde de bulunan fosfattır. Evet, diğer soruları da çözeceğiz. Ve hepsini çözdüğümüz zaman protein ve nükleik asitlerin daha iyi olacağına inanıyorum. Kolaylıklar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.